Merhaba herkese iyi haftalar. İhlas Gayrimenkul günlük grafik. İhlas Gayrimenkul e, o da yani bir lira civarlarından toplamaya artık uğraşıyor. Bir düşen trendi vardı, onu çizmiyorum. Çizmeye de gerek yok. O trend artık yirmi gün üstüne çıkışla beraber en azından kırıldı, zayıfladı ve yirmi gün üstünün üstünde kapanışları yapmaya başladı İhlas Gayrimenkul ama çok güvenli durmuyor. Yani burada da aynı E K G O gibi biraz önce onu anlattım, bir momentum yok. Yani basit bir toparlama, bir yataylaşma da getirebilir tabii arkasından. Momentum olmayınca öyle yani. Ne olacak? Ee, biraz gider, sonra bir yataylaşma falan getirme ihtimali olabilir. Ee, biraz ihtiyacı var o yüzden. bir lira on kuruş kapanışları aranmalı İhlas Gayrimenkul'de. Yani bir onun üstüne kapanışlar e, arkadan bir yirmiye en azından bir hareket ihtimali yaratabilir. O yüzden bu da e, majör anlamda e, bir on üstü mutlaka aranmalı. E, yani bu kısa vadede yapabileceği en iyi şey olur diye düşünüyorum. Ama e, yani durduğu alan önemli. Yani burada e, bir lira dört kuruşun üstündeki kapanışlar en azından bir bakalım beş yirmi kesişimi olursa oradan bir piyasa trade fırsatı yakalar mı yakalamaz mı onu görebiliriz. E, bu hafta takip edilmeli yani bir dört üstündeki kapanışlar. Aşağıda yani doksan dokuz doksan sekiz kuruş civarları kırılmadıkça da düşen bir trendin devam ettiğini söylemek mümkün değil İhlas Gayrimenkul açısından. O yüzden e, yine en önemli alan doksan beş diyelim oraya. doksan beş kuruşun altında kapanışlar geliyor mu gelmiyor mu? Buna dikkat etmek lazım. En önemli destek de orası. Arada bir şey söylemeye çok da gerek yok. R S I e, kendi ortalamasının üstünde yukarı, M A C D yukarı ama dediğim yani tekrar söylüyorum, momentum olmadıktan sonra yani çok büyük bir fiyat hareketi yukarı kesmesi e, göstergelerin çok büyük bir fiyat hareketine neden olmuyor. Söylenebilecek başka bir şey e, zannediyorum İhlas Gayrimenkul için yok. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Herhalde o da yok. Bu biraz şey de olabilir. Tabii gayrimenkullerde e, bu olacak mı ya da nasıl olacak bilmiyoruz ama faiz indirimi, enflasyon daha henüz pik noktaya gelmedi diye düşünüyorum. Faiz indirimi e, fiyatlamasına girmeye bir tetik de yani hazırda bekliyor sanki gayrimenkuller. Bir faiz indirimi başlasa hareket başlayacakmış gibi duruyor sanki. Yani bilmiyorum tabii o gelir mi gelmez mi? E, zannediyorum gelmez herhalde. Biz Naci Ağbal olsaydı e, Haziran Temmuz ayı gibi ihtimal vardı. Yani e, o görevden alınmasaydı muhtemelen faiz indirimi serisine başlar Türkiye. Çok büyük ihtimal. E, tabii o değişiklik pek iyi sonuçları olmadı. E, bu tekrar bir enflasyon neden oldu falan. E, enflasyon yükselmesine neden oldu. E, galiba biraz daha zamana ihtiyaç var. Herkese iyi haftalar.